Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinizde olsun. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup beğeni atın, destek verin. Bugün ızgara tadında bir tavuk kanat pişireceğim. Yanına bulgur pilavı, pat, közlenmiş patlıcan salatası, bir de fırında patates yapacağım. Akşam menümüz bu. Bana destek verin. Evet, bugün bir akşam yemeğiyle karşınızdayım. Yemeğimde bugün ne var? Salata olarak patlıcan, biber közlemem var. Don, yazın yapmıştım, dondurucuya kaldırmıştım. Onları bir kenara bırakıyorum. Buzları çözülsün yavaşça. Bir kilo da tavuk kanat aldım. Güzelce yıkadım, temizledim. Şimdi tavuk, tavuğun sosunu hazırlamak için bir tatlı kaşığı kekik hazırladım. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz. Onu kaseme ekliyorum. Şöyle bir yoğurt ekliyorum. Şöyle bir diş sarımsağım var. Onu da ekliyorum. Rendeleyip de. Böyle bir soğanım var. Limon sıkacağıyla sıkacağım. Biraz soğan suyu kullanacağım. iki yemek kaşığı kadar da yağ ekliyorum. Sosumu güzelce karıştırıyorum. Ne yapıyor annem? Gitti mi kırtasiye?
Aha, gittim geldim işte.
Şila ne yapıyordu?
Aynı işte iş.
Tavuğun üstüne ekliyorum. Elimle harmanlayacağım ki iyice her yerini yedireyim. Şimdi iki saat kadar buzdolapta dinlendireceğim. Pişirirken görüşürüz. Patlıcan salatam için iki tane domates közlüyorum. Evet, közlenmiş patlıcanlar, biberlerimi güzelce doğradım. İki tane de domates közledim şimdi. Onları da içine doğrayayım, ekleyeyim. Domatesi közlediğiniz zaman daha lezzet veriyor.
Domatesimi doğradım, bir elimi yıkayayım. Diş sarımsağım var. Bir adet de limonum var. Önce sarımsağımı rendeleyeyim. Bu kadar sarımsak yeter. Sarımsaklarımı rendeledim. Şimdi limon sıkacağım. Limonlar da kocamanmış da limon sıkacağı zor geliyor. Heh. Şu şekil. Bir adet limonumu da sıktım. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Güzelce karıştırayım. Patatesin baharatını eklerken videom kapalıymış, anlamamışım. Çekemedim orayı. üç adet patatesimi dilimledim. Bir tatlı kaşığı kekik ekledim. Bir tatlı kaşığı pul biber. Bir yemek kaşığı sıvı yağ. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Evet, şimdi patatesimi iyice baharatını yedireceğim. Tepsimin altına acı yağ eklemiştim. Elimi yıkadı, buzdolapta dinlendi. Şimdi tavamın altını yaktım. Tavama diziyorum.
Evet, tavamla kapağını kapatıyorum. O bir tarafta pişsin. Ben şimdi bulgur pilavımı pişireyim. Evet, bulgur pilavımız için böyle az bir şey yağ ekliyorum. Yarım çay bardağı da daha az. Bulgurumu yıkadım, süzdüm. Pilavıma bir tatlı kaşığı kadar salça ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Bulgur ne kadar güzel kavrulursa o kadar güzel oluyor. Elinize geldiğin bulguru orta ateşte çok güzel kavurun. Yazın yaptığım domates sosunda da biraz bulgurum içine ekleyeceğim. Sosla beraber güzelce onu da kavuracağım. Öyle su ekleyeceğim. Evet, toplam iki bardak bulgur kullanmıştım. Üç buçuk bardak su ekleyeceğim. Bismillah. Tavuğumun altını kapatıyorum. Yeterli o. Izgarada pişmiş gibi. Şimdi bulgurumun ağzını kapatayım. Yavaş yavaş pişsin. Evet, pilavımız da pişti. Bakın şu şekil. Şimdi yemeğimizi servis yapacağız. Evet, bugünkü menümüz de böyle oldu. Hala kanalıma abone değilseniz abone olun. Destek verin. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.